Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve Hay Day çiftliğime hoş geldiniz. Bu içeriğimizde neler yapacağız? Kısaca özet geçmek istiyorum. Yeni ekin geldi. Siyah fasulye ve siyah fasulyeden neler yapılacak onlara bakacağız. Sonra tasarım festivalinin oylaması başladı. Etki şey, e, yarın görev etkinliği geliyor ve derbimiz var. Bu gibi konular içeriğimizde yer alacaktır. İlk önce siyah fasulyemizi ben e, tarlaya ektim ve siyah fasulyeyle yapılacak olan ürünlere şuradan bakabilirsiniz. Bu istek panosundan zaten bu ürünler sıfır sıfır olduğu için. Fasulye salatası varmış, elli bir dakikada oluyor. Fasulye sosumuz otuz dört dakikada oluyor ve acılı fasulye taco da bir saat kırk iki dakikada oluyor. üç tane ürünümüz var. Bir de ekinimiz var. dört, toplam dört tane yeni, e, yeni şeyler var kısacası. O zaman ilk olarak hasadımızı yapalım. Siyah fasulyelerimizi hasat edelim. Sonra makineye dolduracağım ürünleri. Bu şekilde hasadından görünüyor siyah fasulyenin hasadı. Normal bizim barbunya gibi. <laughs> yedi yüz doksan yedi tane olmuş. Ee, bu on dakikada oluyor siyah fasulyeler. Ve on dakikada olduğu için büyük ihtimalle on tanesi yetmiş ikidir diye düşünüyorum. Aynen yetmiş iki imiş ve ilk reklamımızda vermiş olalım. Şimdi gidelim hangi ürünler oluyor. Şuradan direkt gidelim şeylere. Fasulye salatası. üç tane fasulye, bir domates, iki tane marul, bir tane de, e, şeyden oluyor. Mısırdan oluyormuş siyah fasulye salatası da. elli bir dakikada oluyor. Çift ürün özelliğinde iki tane etkinleştirdik. Daha sonra tekrardan buradan bir bakalım. Fasulye sosumuz da üç tane fasulye, bir domates, bir tane de biberden oluyor. otuz üç dakikada oluyor. Beni üç yıldız, üç yıldız aldığım için, e, bunun süresi tabii ki de azaldı. üç yıldız al-, değilse bu makina daha uzun sürede olacaktır bu. Bir sonrakisi ise, e, şu taco. bir saat kırk iki dakika. Acılı takomuz da takodon oluyor. Ben bunu çalıştırmayacağım. Ama yine de bir tanecik çalıştıracağım. Şansıma o da iki tane geldi. Ton varsa, e, üç saatlik ton varmış. Bize buradan acılı taco getirir misin? İki tane takodan olması olduğu için böyle yaptım. Yani taco yapmak zor. Tekrardan bir bakalım. Taco makinesi nerede?
Hmm, taco makinesi bu değil. O kadar çok makine var ki. Şuradan tekrardan bir bakalım. Taco, acılı taco. Acılı fasulye taco. Heh, aynen bu. elli dakika. Bu takoda bir tane mısır ekmeği, bir tane pastırma, bir tane de salsadan oluyor. Şansıma iki tane gelecek ekstra. Çift ürün özelliğinden geldi. Onu da kısa bir şekilde de çoğaltırız. Yapabileceğimiz şeyler bu kadar. Fasulyelerimiz oluyor. on dakikada oluyor. Sonra bu hafta hangi derbi varmış? Özel derbi kuralları. Büyük derbi varmış. Normal derbilerden farklı olarak on sekiz tane görev alacağız. Şampiyonlar Ligi'nde isek Çaylak Ligi'nde olanlar on tane. Acebi Ligi'nde olanlar on iki. Böyle ligler çoğaldıkça ona göre de puanlar da şey görev sayıları da artıyor. on sekiz tane görev, yani çok fazla görev. Oylamamız, ben tasarımı çok <laughs> e, saat on birden sonra yaptım. Unutmuşum tasarım yapmayı. Ne var ne yok yerleştirdim. Hiç sevmiyorum bu tasarım etkinliğini. Tasarım etkinliği güzel aslında da ben sevmiyorum. Sıkıyor yani sürekli geldiği için mi desem. Ama yine de böyle ne var ne yok, karla alakalı ne var ne yok doldurdum. Şimdilik yirmi bir tane beğenimiz var. sekiz yüz doksan üç tane de rolomuz varmış. Buradan almak istediğim kamp var. Ee, ha, buz gibi dalış diyor. Bunu istiyordum almayı. Burada da bir evler var. Yani birçok alınacak şey var. Şunun bir tanesini almışız zaten bir önceki etkinlikten mi? Hayır. Bunun etki şeyden geldi. Etkinlikten mi gelmişti? Bir yerden geldi o. Yine bizim e, rulo kazanmamıza ihtiyacımız var. Şu evi alacağım. Bir de şu kamp ateşini almam lazım. Oy vermemiz gerekiyor. Daha fazla şey olması için. Rulo kazanmak için bunlardan kazanacağım, kazanacağım mecburen. Bu yüzden de beğeni yapmam gerekiyor bol bol. Bunun boyutu da üçe üçmüş. Bayağı da büyük. Şunu kaldırayım, onu yerleştireyim. Size de göstermiş olayım. O oraya sığmadı. üçe üç. ikiye iki o zaman bunun alanı. Hı? Evet, ikiye ikiymiş orası. Şuradan alalım bunları. Şöyle bunları buraya alayım. Orayı yerleştirebilmem için dekoru. Bunu açtık bu şekilde. Domuz var. Buzun içinde öyle bir şey o da. Burada durumlar nedir? sekiz tane ahşap levha, on tane almam için sekiz görev yapmamı istiyor. Galiba daha fazla kamp ateşi varmış. Kamp ateşini de bir sonrakinde alırız eğer rulo birikirse. Hayır, üzgünüm.
O zaman ee, ne yapalım? E, güncel günlük görevlerimizi yapalım. Yarın görev etkinliği var zaten. Kolay görevler geliyor. Olacakmış. Bunun için bahçemize şimdiden söyleyeyim. E, birazcık şu ağaçlardan en az onar tane çiftliğinizde bulunması gerekiyor. Kakao ekmem lazım. Çünkü bu etkinlik bizden kakao toplamamızı da isteyecektir. Buradaki ağaçları e, ek hesaba ekeceğim. Bu yüzden burası böyle dağınık. Bu kadar yeterli. Onar tane şunlardan idare edecek kadar. Fanpastan olabilir. Görev etkinlikleri falan da geliyor zaten. Burayı tekrardan bir düzen yapacağım. Bu ağaçları. Şu kırmızılı yeşil ağaçtan da buraya yapmak istiyorum. Duvar kenarına gibi. Daha sonra yani güzel bir şey oraya da oluşturacağım. Şimdi biz ne yapalım? Şu günlük işlerimi yapmak istiyorum hızlıca. Önceden e, çok fazla oyunda vakit ayırıyor. Har- zamanımı oyunda fazla e, harcıyordum. Artık şöyle yapmaya karar verdim. E, günlük işlerimi beş dakika içerisinde hızlıca yapıp oyundan ayrılıyorum. Ki hem e, oyunda kalma sürem çok fazla olmuyor. Yani beş dakika en az yani. on dakika, on beş dakika böyle çok bir saat, iki saat oyunda kalıp mesela çocuk uyuduğunda özellikle, bilmeyenler için söyleyeyim, iki buçuk yaşında bir oğlum var. O uyuduğunda oyunda olup böyle iki saat mi uyuyor? Ben iki saat boyunca oyundan çıkmıyordum. Ee, yani gece uyuduğunda bile dedim bunu kısa sürede yapayım. Hem benim sağlığım için hem de oyunda fazla kalmamak lazım. Bu yüzden oyunu verimli oynamaya başladım. <laughs> Oyunu çok seven biri olarak. Ya, oyuna yeni başladıysanız kesinlikle oyundan hiç çıkmadığınız günler oluyor, olacaktır, olmuştur illaki. Yani şey bu konuda sanırım şey hemfikiriz. Şuradan günlük on tane elmasımızı da alalım. Küreğimiz de varmış biraz. O yetişebildiği kadar. Depoda şu an ağılım doldu. Madenden çıkardım yeterince ama orası da maden de maksimum seviyeye ulaşmış. Ağılımız dolsa bile madendeki e, maden çıkarmaya devam edebiliriz bir süre.
Yeni ürünleri de attık makineye. İki tanesini attık daha doğrusu. Bir tanesini de Tom'dan istedik. Ondan da yine Tom çalıştırıp onu da bir elle yapsam yeterli. Güzel bir e, şey. Yeni bir ürün şey gelmesi güzel olmuş aslında. Hep aynı şeyler yapıyorduk da yani küçük düşük leveller için bu zor bir süreç ama biz büyük leveller için e, biraz şey oluyor. Hep aynı şeyleri yapıyoruz oyunda. Hiç heyecan falan yok. Bizi de anlayın lütfen. Yeni ürün geldi püf falan demeyin. <laughs> Biz artık aynı şeyleri gördüğümüz için sürekli sıkıldık. Yapacak bir şey yok. Sadece haset ediyorsun ve level kasmaya çalışıyorsun. Gülizar abla şu an tezgahta, ona fasulye satıyorum. Aldı. Doldu. Tekrardan ağıl doluyor. on beş bin üç yüz elli. Şu an ağılımın yüksekliği, ona rağmen ağıl yetmiyor yani. Bana bundan verebilir misin? Çilek reçeli. Bir dakikası var. Sen ne istiyorsun? Hayır. O zaman biz ağılımızı, şey, makinaları da hızlı bir şekilde dolduralım o zaman. Patlamış mısır, ekmek lazım. Buraya ne ekelim ne atalım. kırk birmiş. iki, üç. Ee, görev etkinliğini yapmam lazım mı? Bir bakayım neler varmış görev etkinliğinde. Bir tane bakım köşesi var. Güzel görünüyor bu da. Bunu almam lazım. altı tane de cıvata var. Bir tane şey vardı, uygulama vardı oyunda. Ee, kaç yılda ağılınızın yüksekliği mesela yirmi beş bin on yılda mı oluyor? Onu hesaplıyordu da günlük seksen dokuz tane de limit almak şartıyla bunu yapıyor. Bu yüzden e, on beş bin üç yüz elli şu an üç yüz diyelim. Farm Pass aldığım için üç yüz elli görünüyor orası. üç dört. Yani şey demek istediğim, ne kadar çok malzeme olursa benim için o kadar iyi. yirmi beş bin maksimum, maksimum yapmak istiyorum da ağılımın yüksekliğini. Tabii bunun için de çokça bir zaman lazım. Hiç de kolay bir şey değil onu öyle yapmak. kırk olmuş, otuz olmuş. Şu bir de şundan atalım. Havuçlu pastadan da attık oraya.
Hmm, elli, kırk, yirmi üç bal lazımmış. O zaman biz balın olmasını bekleyelim. Çorba makinesini attım oraya yeterince. Ee, kaç? iki saat yedi dakikada oluyormuş. Yarına kadar olur herhalde orası. yetmiş yedi, doksan sekiz tane olmuş orası. doksan sekiz tane çok fazla. sekiz tanesini satalım. Belki Gülizar abla alır. Bundan yani seksen tane olsa yeterlidir. Bir bakalım neler gelecek bize buradan. Yavaş yavaş hasat edeyim o zaman. Hangi malzemeler gelecek merak ettim. Bugün o zaman full e, hasat yapacağız. sekiz T N T, balta, tapu, tapu ve ne gelecek? Bant geldi. Gazetede tuhaf bir şekilde herkes buğday satıyor. dört tane kutuya ben şey kattım. Bu reklam otuz altıdan buğday katmıştım. Bilemedim. dört tanesine de reklam verdim. Ona rağmen hiç alınmadı. Bugün böyle. Müzeyyen abla da dedi buğday satıyorum alınmıyor. <laughs> Gerçekten buğday alan yok ama fasulye satarsak alırlar. Ben bugün full fasulye ile para kasacağım. Diğer hasatlarımın sayısı da fazla zaten. Ağılın ürünleri yeteri seviyeye ulaştığı için hiç kendime e, yeni bir ürün yaparak kasmayacağım. Bir bakalım eksik ürünler hangisi, ona göre atayım. Tabi ağılımızda da yer olması gerekiyor. Makinede biraz eksiklikler varmış. yetmiş, otuz sekiz, hmm, kırk altı. Bunu da fullleyelim. Bunun adı sade waffle. Ya X P etkinliğini bekliyorum ben açıkçası. on yedi, e, kırk beş, iki, üç. Yeterlidir orası da. Biz madenden ürün çıkarmaya devam edeceğiz. Malzeme çıkarmaya. Elmas gelir belki. Madenden günlük on tane elmas alabiliyoruz. Tabii yeterince şey malzememizin de olması gerekiyor bunun için. Şuraya bir tane kömür kalıp atalım.
Kürek olursa rahatlıkla yüz doksan ila yüz arasında bir sayıda ma-, şey, madenden on tane malzeme alabiliriz. Şey, elmas alabiliriz. Elmasları neden alabiliriz? Şunu, hayır, bu uzun sürede olduğu için onu satmayacağım. Ağılımız dolu olduğunda tarla hasadı yaparsak tarlamız bize malzeme vermeyecektir. Bu yüzden ağılda yer açıyorum ki malzeme gelsin. En az dört tane, yani normal, toplamda normalde dört tane ürün veriyor benim, şey malzeme veriyor benim tarlam. Tarla sayım ne kadar fazla olursa o kadar çok malzeme gelir. üç yüz seksen bir levelde bir bakalım kaç tane tarlam var, göstereyim size. Şunu da satalım, yeterlidir. iki yüz altmış dokuz, üç yüz seksen bire iki yüz altmış dokuz, e, üç yüz seksen iki de vermiyor. Tekli rakamlarda vermeye başlıyor. Kaç levelden sonra? iki yüz elli levelden sonra mı bu? üç yüz levelden sonra mı? Çift levelde bir vermeye başlıyor ya, sonra teke düşüyor. üç yüz seksen bir levelde iki yüz altmış dokuz tane tarla var. Hemen gelmiş bakın, şey istiyor benden. <laughs> Siyah fasulye istiyor. Al bakalım siyah fasulyemizi de. Bakın şimdi buna reklam vereceğim ama gelip almayacaklar. Gazetede yine aynı şekilde elmas yüzük alalım. Her zaman denk gelen bir ürün değil. Şurada bir kuşkonmaz kiş gördük. Onu da alaydım. Yes dedim ama maalesef onu da alamadık. Siyah fasulye bırakıyorum. <laughs> Bakın siyah fasulye var. <laughs> Bunu da yaptık. Vadimiz de bit-, bitti. Fan pasımız beş gün sonra bitiyor. Derbimiz büyük derbi. Buraya biraz guava ağacı ektim. Bütün tarla ekecektim. Erindim ekmeye. Dün canlı yayında ekiyordum birazını. Bir yedi yüz elli sekiz yüz kadar ektim. Sonra pes ettim, zorlandım. Çünkü üç bin sekiz yüz adet ekiyorum. Az bir sayı da değil. E, yordu. Bu yüzden dedim ki ben yeter bu kadar Hatice'ye ektiğin. Orası da öyle oldu. Şu makinayı da boş durmasın. Bunların hepsi balıklı taco. Ondan sonra pankek. Pankek de atalım buraya o zaman. Şunların hepsi ek hesaplarda full sayıda.
Bu yüzden burası böyle az görünüyor. Bunları da bir altmış yapsam olur aslında da şu közlenmiş patlıcanı falan. Çünkü zor ürünlerin sayısını yükselteyim. Aynen, kolay ürünlerin sayısı az olsun. Yani rahat bir şekilde yapabileyim. Pasta makinamız oluyor. Şuna da şey ekmek istiyorum. Taze makarna atalım, on iki dakikada oluyor. Güçlendiricilerden neler var? Ee, üç tane yüzde kırklık varmış. Şu makine güçlendiricisini çok seviyorum. yüzde elli var mesela bu. Tarlaya ağaç, çalı ekip, çünkü yeterince baltam var. bin tane baltam vardır. Balta verip onlardan ekmek istiyorum. Çalı ekmek istiyorum tarlaya bir. Onu yapabilirim. Ahududu çalısı ya da kahve çalısı. Sen domates suyumuz fazla var. Ee, bunu da silelim. Bunu da silelim. otuz sekiz tane. Mesela bu gibi geldi, tamam mı? Bu şekilde bir panomuz geldi. Bunu direkt ben yardıma açıyorum. Yardım etme olasılıkları var bunun. Çünkü otuz sekiz tane çok fazla istemiyor. Bazı ürünlerde yüz, yüz yirmi, yüz otuz istiyor mesela ekmek özellikle. Bunu yardım açtım ya. Kimse yardım etmeden bunu ben depoya attığımda o şekilde bir panonun gelmesinin yani olasılığını bir süre düşürüyorum. O şekilde yaptığımda yine o şekilde ürünler gelmiyor. Uzunca bir süre gelmiyordu. Şimdi geldi. Bir süre gelmiyor. Sonra geliyor o. Buradan kasabaya da uğrayayım. Bu hafta gezmek istiyorum aslında. Ee, mahallelere gitmek istiyordum da. Şuradan şu kutuyu alalım. Bir tane kazma geldi şansımıza. on sekiz tane görev istediği için bu derbide derbiye yapmak istemiyorum ama sırf malzeme için, ağıl ambar malzemesi için, bir de e, güçlendiriciler için derbiye katılmak istiyorum. Şu e, Tom falan geliyor oradan, Ernest falan geliyor. Keşke video sırasında alsaydım oradaki ödülleri. Güçlendiricileri oradan alıyorum. O yüzden dedim ki derbiye katılayım. Yani derbinin faydaları çok fazla. Fasulyelerimiz tekrardan hazır oluyor. Yani içeriğimiz bu şekildeydi. Günlük işlerimizi yaptık, makinalarımızı doldurduk.
Bir sonraki içeriklerimizde şöyle yapacağım. Mini mini tasarımlar buldum bazı uygulamalardan. Mesela makine düzenleri için, e, maden makineleri için, hayvanları için falan. Böyle güzel mini mini dekorlar yapacağım çiftliğime ve onları hey, kanalımda paylaşmayı düşünüyorum. Bu şekilde de bir fikir düşündüm. Bakalım nasıl olacak o da. İçeriğimizi burada kapatalım o zaman. Çünkü yapacak işlerimiz kalmadı. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Bu arada içeriklerimi faydalı biliyorsanız bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve mini bir yorum bırakmayı ihmal etmeyiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.